Sabit zemin üzerinde adımlar ve insan doğasının anomalileri. Bazıları uyanıkken de hiçbir şey görmez. Özgürlük anlayışını yitirmiş, çevrelerindeki anomalilere kapılmış ve bunların etkisinden çıkamayan, ahlak, sevgi, saygı, aşk ve daha birçok duygu ve algılarını yitirmiş içi boş et parçası gibidirler. Kimseyi böyle olduğu için suçlayamam tabii. Kendim mükemmel olmadığım gibi insanlar çevresine adapte olur. Aynı farklı kültürde, zamanda, mekanda, ailede ve birçok farklı çevrede yetişen insanların farklı kafa yapısına sahip olduğu gibi. Bu olay kişisel bir meseleden öte bir şeydir. Yine de insanlar hareketlerinden sorumludur ve aynı ödüllerini alacakları gibi cezalarını da çekeceklerdir. Seçimlerin sonuçları vardır. Kişi neyin öncelikli olduğunu ve neyin doğru olduğunu bilmeli, bilmiyorsa keşfetmelidir. Kimse sonuç olarak annesinin karnından mükemmel çıkmadı. Konuyu daha çok uzatmaya gerek yok. Az önce bahsettiğim her şey, dediğim gibi, kişisel bir meseleden daha fazladır. Bundan dolayı insanların seçimleri bunu doğru ve yanlış veya öncelikli ve önceliksiz bir şekilde gerçekleştirmelerine bağlı olarak çevreye etki eder. Ben de çevremden etkilendiğim gibi yine çevremden kazandığım veya eksildiğim yönlerimle çevreme cevap verdim. Bunların sonuçları felaket gibi oldu. Her insanın farklı şekillerde yönlendiği gibi ben de kendi mezarımı farklı bir yön ve şekilde kazdım. Neticede hiçbir insan buradan kazançla çıkmaz ve çıkamaz. Öyle ya da böyle her şey nötrleşme eyleminde bulunur, istemli veya istemsiz. Bu şekilde kendi kendime konuşmaya devam edince zaman daha hızlı geçiyor ve bunu seviyorum. Kendimi bir şekilde ifade etmiş oluyorum. Birkaç adım daha, biraz daha ve biraz daha, her adımda sevmediğim ve sevdiğim insanlarla karşılaşıyorum. Kaldırım ayağımın altında sert ve sabit, bu iyi bir şey. Peki karşıma çıkan bunca insan ve çevrelerinden edindiklerini filtresiz bir şekilde bana iletmeleri ve benim de bunlardan kazandıklarımı çevreme filtresiz bir şekilde ifade etmem. Bu iyi mi? İyiden öte doğru mu? Diğer insanların beni önceliksiz görmesi, zamanlarına değecek biri olarak görmemeleri, yaptığı şeylerin sonuçları olacağını düşünmeden arzuladıkları şeyleri elde edeceklerini düşünmeleri ve daha nice sorumsuzca davranış. Sevdiğim kişinin yaşanan şeyler aramızda olmasına rağmen başka insanların buna karışmasını engellememesi ve bu yaşanan şeylerin ne olacağına bunlara göre karar vermesi. Bu soruların ve olayların hepsi beni insanların değerleri hakkında kötü yargılara ulaşmama sebep oluyor. Belki yargılar kötü değil, ben iyiyim, belki ben iyi değilim ve sadece çevremden böyle öğrendim.
Her ne olursa olsun değer algımı kontrol altında tutmaya çalışıyorum ve bunların hepsi bakış açına göre yorucu olan veya olmayan şeyler. Ben açıkçası böyle şeyleri düşünmekten zevk alıyorum ama yaşaması bir hayli zor. 10 adım, 20 adım, 30 adım, altımdaki kaldırım soğuk, cansız, sert ve sabit. Belki insanlar bana engel olabilir ve çevrelerinden bana kötü şeyler yansıtabilirler. Ama benim ayağımı bastığım kaldırım benim sabit durmama olanak sağlıyor. Her adımımı sağlam bir şekilde atabiliyorum ve tereddüt etmiyorum.